Ben Melis, hepiniz biliyorsunuz zaten. Bugün sizlerle beraber PK XD'de kulübümüze kupa kasacağız. Yani şey yapacağız. Bu arada arkadaşlar, kulübüme katılmak isterseniz burada zaten adım yazıyor. Normalde biz 1756 kupa mıydık neydik arkadaşlar, ama kulüp serisi yenilendiği için şu an bir tık yüksek puanı benim. Burada gördüğünüz gibi burada şeyleri alıyoruz. Bunları alıyoruz arkadaşlar. Bugün bunun 100 puan yapmaya çalışacağız. Sonra bunları böyle kazanacağız. <gasps> Hayranım. Arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kaydediyorum. Arkadaşlar. Ay. Çok mutluyum şu an. <laughs> Çok iyi be. Vay vay vay. Arkadaşlar satın bari arkadaşlar, ne yapayım? Ay bana attı. Zey zey. Neyse ilk bana dedi ama sonra gittik bakalım bir şey etti. Ne veririm ben? Bana, ben onu çok sevmiyorum ama yeni yerli için biraz değerli olmalı. Mavi kirpi verebilirim. Kabul eder mi acaba? Zey zey oyundan çıktı arkadaşlar şu an. Kupa kasalım. Kulübüme gel. Kulübüme gel, kulübüme katıl. Kulübüme. State mi? Evet, şu an kabul etti.
Kulübümüz bu arkadaşlar. Arkadaşlar annem bilgisayar alsaydım PKXD kanalında buluşmalar, hediye vermeler yapacaktım ama abone olursanız, bana destek verirseniz tabii ki de yaparım, yani yapmayacağım diye bir şey yok. Zeyde şu an oyundan çıktı mı? Evet, Zeyde çıkmış. Haydi var. Katıl artık kulübümüze. Arkadaşlar bakın, benim kulübüm adı MelisYT 100. Evet. Gelir misin artık? Gel kulübe kadar diyorum da bizim kulübe gelemedi. Haydi. Maria, Maria. Gelmedi. Gelmedi arkadaşlar. Ama evet. Ama ne ama? Merhaba sen de aşkım. <laughs> Teşekkürler. Bende sözcük var. Ne? Ne? Ne ya? Ha, kilitli diyor. Tamam, kilitli. Açtım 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 açtım. Evet, bir şey kısacağız. Evet, hangi oyun oynayacağız? Aa, gelmiyor. Neyse. Bunu oynayalım bari. Hem arkadaşlar siz de sayı yorumları yazın.
Evet. Evet, şuradan bundan göster veriyoruz. Arkadaşlar bu arada daha yeni geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane var. Bu doğru bence. Siz arkadaşlar bana beraber sayın yorumlara ilk bu, ikinci bu, üçüncü bu yazın. Evet.
Selam.
Arkadaşlar bundan kaç tane görüyoruz? Evet.
Sen
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Vallahi geldim. Benim vardı. Vallahi doktora Sen olmuşsun akşam Didem'le Neden?
16. Ben kaç yaptım?
Yemekler arası var. Saati 20 lira.
Ne?
Bugün nasıl gidecek?
Nasıl ya?
8.30. 13 istersen.
Evet. Çok iyi.
21.
2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27 tane var.
Şimdi 12, yani 4.12'ye başlayacaktı bugün.
Arkadaşlar ben bir kere hani basma butonu var ya, oraya hepsi full çıktı ama oraya basmamışım. Sonra bir iki kere daha full çıkardım. 100 mü geldi? Oo, çok iyi. 100 geldiyse ne mutlu bana.
Şeyini açmış
45 55 falan da az önce 100 gözüktü.
Sabah gidecek kimse yokmuş. İşte arıyorlarmış.
Bilemedim ben.
Ben geceler benim kadar öğlende gidiyor.
Arkadaşlar. Başka ne oynayalım? Bilemedim şu an.
Gözüm kapalı ötüyor.
Ha arkadaşlar buradan 100 geldi. Şuradan 100 geldi.
Tişörtle pantolon koydum ayrı böyle gitti.
Bu ne? Aa, kutu buldum arkadaşlar. Arkadaşlar bana çarktan 100 elmas çıktı. İnanmıyorsanız gösteririm.
Gülçin'e böyle yapacaklarmış.
Hayır, dünyadan çıkmış.
Doğumdan önce yapıyorlar ya.
Ne oynayalım? Bunu oynayalım. Neyse. Videoyu çok uzatmayayım. Zaten 10 dakika olmuş gibi. Arkadaşlar bu kadar, abone olup like atmayı unutmayın. Öptüm.